Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha ve men câe bis seyyiâti felâ yüczâ illâ mislehâ ve hum lâ yuzlemûn. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El birrü husnul huluki vel ismü mâ hâke fî nefsike ve kerihte en yettala'a aleyhin nâs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ve kemâ kâl. Muhterem müminler, değerli cemaatim, cumanız mübarek olsun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim iyilik yaparsa ona yaptığının on katı vardır. Kim de kötülük yaparsa o sadece yaptığının dengiyle cezalandırılır. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İyilik güzel ahlaktır. Kötülük ise vicdanını rahatsız eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir. Değerli müminler, dünya hayatı bir iyilik yolculuğudur. Her birimiz bu alemde kendi iyiliğimizin imtihanını vermekte, insanlık sınavından geçmekteyiz. İnanmak, faydalı işler yapmak ve iyiliği yeryüzünde hakim kılmak en ulvi görevimizdir. Kötü, çirkin ve zararlı işlerden kaçınmak ve bunlara engel olmak en temel vazifemizdir. İyilik, varoluşun temel gayesidir. İnsanı insan kılan değerlerin bütünüdür. Mümince bir duruşun, Müslümanca bir hayatın en tatlı meyvesidir.
İyilik, bazı yüzlerin ağaracağı, bazılarının ise kararacağı günde yüz aydınlığıdır. Değerli cemaatim, bizi iki cihanda huzur ve mutluluğa ulaştıracak, bize Rabbimizin rızasını kazandıracak sayısız iyilik yolları vardır. İyilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere iman etmektir. Mal ve servetten yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, ihtiyaç sahiplerine harcamaktır. Namazı kılıp zekatı vermek, verilen söze sadık kalmaktır. Darlıkta, hastalıkta ve zor zamanlarda yardımlaşmak, bollukta ve sağlıkta paylaşarak şükretmektir. İyilik, samimi bir kul, hürmetkar bir evlat, şefkatli bir anne baba, vefakar bir eş olmaktır. Akrabalarımızın ve komşularımızın sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmaktır. İyilik, mazlumun, kimsesizin, hastanın, yaşlının gönlüne dokunmaktır. Değerli müminler, iyilik güler yüzlü, güzel sözlü olmaktır. İnsanlara karşı affedici, hoşgörülü, adil davranmaktır. Şefkat ve merhameti, ihlas ve samimiyeti, haya ve iffeti, sabır ve vefayı hasılı güzel ahlakı kuşanmaktır. Öyleyse hiç vakit geçirmeden hayatımıza iyilikle anlam katalım. İyilikle fethedilmiş gönüller ve kazanılmış dualar biriktirelim. Elimiz ihtiyaç sahibine şefkatle uzansın. Yüreğimiz bir yalnızın yüreğine muhabbetle dokunsun. Gözlerimizin ferini yitirmiş bir gözle merhametle buluşsun. Unutmayalım ki kötülük ondan şikayet etmekle değil, onun karşısında dimdik durmakla ve iyiliği yaymakla engellenebilir. Ve iyilik konuşulan, yazılan, okunan bir şey değildir. İyiliği yapabilmektir asıl olan.
Değerli müminler, aziz cemaatim, önümüzdeki Perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece, Müftü Yardımcımız hocamızın da bahsettiği gibi mübarek Berat gecesidir. Berat gecesi Rabbimize karşı sorumluluklarımızı yeniden hatırlamak ve iyiliklerimizi çoğaltmak için önemli bir fırsattır. Bu vesileyle Berat gecenizi şimdiden tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bu mübarek geceyi aziz milletimiz, ümmeti Muhammed ve tüm insanlık için hayırlara vesile kılsın inşallah. Değerli cemaatim, Pamukkale Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı İşbirliği ile Berat Kandili'nde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırılmak üzere iyilik kolisi yardım kampanyası başlatılmıştır. Bir kolinin bedeli iki yüz seksen T L'dir. Kampanyaya desteklerinizi bekliyoruz. Allah yaptığımız, yapacağımız yardımlarımızı kabul eylesin inşallah şimdiden. Kâle aleyhissalâtu vesselâm, Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fekâlallahu Teala, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala İbrahim ve ala İbrahim. Ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, milletimizi ve ülkemizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işitir ve kabul edersin. Amin ya Rabbi. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, yararlı amelleri en güzel bir şekilde yapmayı, akrabalara yardım etmeyi emrediyor. Her türlü çirkin işleri, azgınlığı ve fenalığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size böyle öğüt veriyor.